Teknolojik olarak İsrail Lübnan'dan kat be kat üstün. Ehud Barak, daha sonra işte İsrailli siyasetçi, devletin en üst kademelerine kadar geliyor. 73'te yapılan bir saldırıda bayağı işte kadın kılığında o dönem askeri görevli Lübnan'a sızıyorlar ve ilgili bir El Fetih üyesinin suikastinde yer alıyor. Ve işte İsrail istihbaratı açısından bakıldığında da aslında buradaki o aradaki ikilikten yararlanmak İsrail açısından daha efektif bir seçenek olabilir.
Biz bu videoyu hazırlarken dün gerçekleşen saldırı yaşanmamıştı. Ancak akşam saatlerinde ajanslara düşen bir son dakika gelişmesiyle yeni durumu öğrendik. İsrail, Hizbullah'ın kullandığı çağrı cihazlarına yönelik bir kargoyu manipüle etti. Ben de bu durum hakkında daha fazla bilgi edinmek için hemen telefonumu açtım ve Ahmet Hocam'ı aradım. İlk olarak tedarik zincirindeki zayıflıkların kolaylıkla istismar edilebileceğinden bahsetti. Ülkemizin ilgili kurum ve kuruluşlarının çıkarmaları gereken dersler olduğunu ve Türk üretimi sistemlerin kurulup geliştirilmesi gerekliliğini söyledi. Eylem şekliyle ilgili olarak açık kaynaklara Tayvan markalı siparişin verildiği ancak üretimin Macaristan'da yapıldığı yansımıştı. Bununla ilgili iki ihtimale dikkat çekti. Birincisi satın alımdan Mossad'ın haber aldığı ve kargoya sızarak içine patlayıcılı cihazların koyulması. İkincisi ise cihazlar üretim bandındayken içlerine patlayıcı koyulması. İki senaryoda da İsrail'in başarısı varken Hizbullah'ın istihbarata karşı koyma yönünden zafiyetini gördüğümüzü belirtti. Saldırının sonucu olarak cihazlar Hizbullah'ın orta kademe personelinde bulunduğu için operatif ve direniş kabiliyetinin zayıflayacağını ekledi. Lübnan'daki hastane kayıtları ve açık kaynaklardaki diğer verilerin İsrail'deki verilerle karşılaştırılarak saldırının kesin sonucu ve kayıpların tespit edilebileceğini söyleyerek görüşmeyi tamamladık. İsrail Lübnan'da nasıl yapılanıyor? Lübnan'daki karmaşa İsrail'e kolaylık mı sağlıyor? İsrail neden Hizbullah'ı ve Lübnan'ı tehdit olarak görüyor? Bu ve bağlantılı tüm soruların cevabı için içeriğimizi izleyebilirsiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam İsrail ve Lübnan konuşmak için bir araya geldik. İsrail Lübnan'da nasıl bir istihbari yapılanmaya sahip?
Birkaç noktada bakmak gerekiyor. Öncelikle Lübnan, İsrail için birincil tehdit bölgesi. Dolayısıyla burada İsrail istihbaratının ve bağlı unsurların yoğun bir varlığını zaten peşinden kabul etmemiz gerekiyor.
Neden tehdit olarak görüyorlar hocam Lübnan?
Çünkü Lübnan'daki işte daha doğrusu şöyle söyleyeyim, İsrail'e yönelik işte Hizbullah vesaire birçok saldırının çıkış noktası Lübnan. Yani burada ciddi bir varlık var. İsrail'in ulusal güvenliğine yönelik bir tehdit unsuru. İkincisi, genel istihbari mantıkla baktığımızda aslında büyük oranda siyasal karışıklığın olduğu bir yer, hem işte etnik hem siyasal yapının destabilize olması sebebiyle tahminimce burada mutlaka ama mutlaka zaten çok ciddi bir insan ağı İsrail tarafından kurulmuştur. Burada bahsettiğimiz şey değil, birebir İsrail istihbarat personeli değil. Oradaki işte Lübnan'da yaşayan Filistinler içerisinden veya Lübnanlı kişiler arasından bir insan istihbaratı ağı kurulmuştur. Yine birincil tehdit bölgesi olması sebebiyle Bunları yöneten ve işte dönem dönem değişen KO dediğimiz ya da işte Case Officer dediğimiz ya da KATSA İsrail üzerinde. İsrail varlığı da tahminimce vardır. Bir de benzer hususlardan dolayı, yani burada büyük oranda motivasyonun ben para <laughs> olduğunu düşündüğüm için ilgili finansal işlemleri yürüten de ilgili operatif olmasa da işte yine desk officer dediğimiz İsrail istihbaratı personeli mümkündür. Burada işte çeşitlendirmek de gerekiyor. Yani çünkü bahsettiğimiz coğrafya İsrail'e yönelik birden fazla tehdidin olduğu. Çünkü kendi içinde de bölünüyor süreçler.
Hocam peki İsrail'in Lübnan'da eylem gerçekleştirmesi için gereken temel motivasyon ne? Hangi motivasyon araçlarını kullanıyorlar?
Yani burada bahsettiğimiz işte bir elemanlama faaliyeti ise oradaki topluluklar içerisinden burada benim tahminim %70, %80 birinci öncelik paradır. Çünkü hem Lübnan'ın kendi iç siyasi durumu, yani bir başarısız devlet şu an failed state, hem de Güney Lübnan'daki işte ilgili Filistinli toplulukların yaşadığı kamplarda yani ekonomik ve sosyal koşullar çok ciddi anlamda problem. Bu da özellikle İsrail istihbaratının elemanlama faaliyetlerinde çok büyük faktör oynayacaktır. Yani ben birinci sıraya parayı koyarım. İkincisi özellikle işte Filistinlerin olduğu mülteci kampı dediğimiz yerlerde ki oranın güvenliği de yine Filistinli gruplar tarafından sağlanıyor. Lübnan ordusu tarafından değil. Birden fazla fraksiyon var. Yani hani Filistinli gruplar içerisinde de işte buranın hakimiyeti hem oradan beşeri bir kaynak üretme hem de lojistik bir üs kullanma açısından çok prestijli ya da önemli bir durum. Yani burada bahsettiğimiz işte kamplarda ki bu kampların özel, yani yönetimini ele geçirebilmek hem lojistik anlamda hem de işte beşeri anlamda çok ciddi oradaki bütün Filistinli gruplar için, fraksiyonlar için bir prestij meselesi. Dolayısıyla işte İsrail istihbaratı açısından bakıldığında da aslında buradaki o aradaki ikilikten yararlanmak İsrail açısından daha efektif bir seçenek olabilir.
Hocam geçmişten günümüze İsrail istihbarat servisleri Lübnan'da hangi operasyonları gerçekleştirdiler?
Burada spesifik olarak tek tek operasyonlardan bahsetmek yerine ben genel trendleri konuşmanın daha uygun olacağını düşünüyorum. Özellikle suikast ve işte noktasında. Çünkü iki farklı husus var. Yani Lübnan'ı ara ara bombalıyor da İsrail. Bu bir askeri noktası var ama özellikle Lübnan'daki Filistinli aktörlere yönelik bir işte dekapitasyon dediğimiz suikast programı geçiriliyor. Ama burada üç farklı trend görüyorum ben. Çünkü 70'lerde İsrail daha reaktif. Yani işte Münih Olimpiyatlarında yaşanan olaylardan sonra bir tur başlıyor. Yine 73'te, 78'de yani çeşitli aralıklarla ve o dönem içerisinde daha çok işte Filistin Kurtuluş Örgütü'nün ana Filistin için ana aktörü olduğu için Lübnan'da bulunan, Lübnan'da mukim liderlerine yönelik çeşitli suikast faaliyetleri var. Yöntem olarak da aslında büyük oranda bombalama üzerine. Yani işte örneğin bir bomba mekanizması, bir patlayıcı düzene kurup ilgili hedef şahıs oradan geçerken onu patlatıyorlar. Bir iki örnek de var. Yani direkt İsrailli komandoların Lübnan'a giriş yapıp, hatta bunlardan 70'li yıllarda bir tanesi belki Daha değişik bir örnek olabilir. Ehud Barak, daha sonra işte İsrailli siyasetçi, devletin en üst kademelerine kadar geliyor. 73'te yapılan bir saldırıda bayağı işte kadın kılığında o dönem askeri görevli Lübnan'a sızıyorlar ve ilgili bir El Fetih üyesinin suikastinde yer alıyor. Bu birinci trend. İkinci trend büyük oranda işte 80'ler ve 2001'e kadar olan süreçte aslında İsrail diğer hedeflere çok da önem vermeyerek, daha şöyle söyleyeyim, kaynaklarının çok büyük bir kısmını Yaser Arafat'ı öldürmeye odaklıyor ve bunun getirdiği bir kovalamaca durumu var ki başarılı olduğu da söylenemez. Daha sonra işte 2000'li yılların başından aslında hemen hemen geçen seneye kadar, yani 7 Ekim'e kadar olan süreçte çok da ciddi öyle Lübnan içerisinde İsrail'in yaptığı ya da işte frekansı yüksek, sık sık tekrarlanan bir suikast operasyonu yok. Münferit olaylar var. Ama üçüncü trend ya da üçüncü aşama dediğimiz bu son hemen hemen bir yıldaki süreçlerde ise işte Fuat Şükür örneğinde olduğu gibi veya işte Hizbullah'ın yine ilgili birimlerinin kumandanlarının ya da işte yöneticilerinin öldürülmesi gibi bir anda çok daha İsrail istihbaratının Lübnan'da çok daha aktif olduğunu görüyoruz. Ama burada yöntem olarak da genelde işte hava saldırısı kullanılıyor. Yani 1970'li yıllarda o dönemki teknoloji veya o dönemki seçenek daha çok işte patlayıcı düzenekken son bir yılda hava saldırılarıyla Lübnan'da çok aktif bir şekilde rol alıyorlar. Özellikle suikastler konusunda.
Bir İHA kaldırılıyor. İHA'dan bir füze veya roket atışı yapılıyor. Herhangi bir radar izi olmuyor ve tekrar o hava aracı İsrail hava sınırlarına geri dönüyor. Daha çok bu tarz operasyonlar yapıyor.
Evet, yani burada işte teknolojik olarak İsrail Lübnan'dan kat be kat üstün, bunun avantajlarını kullanıyor. Yani İHA'lar ve bazı bir iki hususta bayağı savaş uçağıyla da normal füze atma durumunda var ama daha üst figürler, daha üst hedefler genelde İHA veyahut da SİHA kapsam marifetiyle suikaste uğratılıyor.
Hocam, Hizbullah özelinde İsrail nasıl bir tehdit algılamasına sahip?
Burada şöyle bir durum var. Yani terör örgütleri, burada şunu önce netleştirmek gerekiyor. Yani siyaseten değil ancak işte bunun objektif bir analiz edebilmek için İsrail açısından bu işi aktarmak gerekiyor. Yani İsrail için Hizbullah bir terör örgütüdür ve bütün devletlerde olduğu gibi terör örgütüne yönelik anti terör faaliyetleri ve istihbarat faaliyetleri yürütür. Ama Hizbullah'ı ayrıca o tehdit seviyesini yükselten birkaç faktör var. Bunlardan en önemlisi Hizbullah'ın aslında İsrail perspektifinden İran'ın bir vekil gücü olması ve salt bir terörle mücadele kapsamındansa bunu bir aslında pasif savaş noktasında ele alması. Yani İran'ın bir birimiyle mücadele ettiğini düşünmesi. Dolayısıyla çok yüksek bir terör ya da çok yüksek bir tehdit seviyesi var. İkincisi son zamanlarda özellikle işte son 10 yılda ya da 2000'lere daha tarihsel sürece baktığımızda güncel olarak İsrail'e saldırı düzenleme kapasitesi olan aslında en temel örgüt de Hizbullah. Yani evet 7 Ekim'de Hamas vesaire, yani o İzzettin El-Kassam Tugayları, farklı aktörleri de görüyoruz ama genel makro perspektiften baktığımızda frekans olarak sıklıkla ve sürekli bir şekilde bunu tekrarlayabilen en temel örgüt Hizbullah. Dolayısıyla ulusal güvenliği ve vatandaşlarının güvenliği noktasında bu da Hizbullah ikinci bir kere yine tehdit düzeyinin önemini arz ediyor. Üçüncüsü, İsrail'in komşularında işte Lübnan özelinde olduğumuz gibi hem lojistik hem beşeri ağa sahip ve uluslararası noktada hareket edebilen bir aktör aynı zamanda Hizbullah. Dolayısıyla en tepede olmasının İsrail tehdit algılaması açısından gayet normal.
2006'da da Hizbullah ve İsrail ordusu zaten cephe bazında karşı karşıya geldiler. Çok hararetli savaşlar yaşandı Lübnan topraklarında.
Evet.
Bunu da bir anekdot olarak izleyicilerimize paylaşalım. Lübnan'ın siyasi birlik içinde olmaması İsrail'e fırsat tanıyor dedik. Bunu biraz detaylandırabilir miyiz? Bir siyasi birliğin olması veya olmaması rakip devletler açısından nasıl bir avantaj veya dezavantaja sebep olur?
Mutlaka. Şimdi burada biraz daha işin tarihsel sürecine bakmak lazım. Yani Lübnan'daki Filistinli topluluk, bundan biraz geriye sardığımızda işte 1948'deki o Arap-İsrail Savaşı ve bunun etkileri sebebiyle Lübnan'a göç eden, taşınan bir toplulukla başlıyoruz. Ve daha sonra işte her aslında Arap Cumhuriyetleri ya da işte Arap ülkeler ve İsrail Savaşı'nda da Lübnan'daki topluluğun gitgide, Filistinli topluluğun gitgide arttığını görüyoruz. Bunun Lübnan için de aslında bir destabilizasyon etkisi olduğu aşikar. Yani çünkü orada Lübnan'ın kendi etnik yapısı da aslında Filistinli göçmenler ya da işte mülteciler öncesinde böyle 3'te 1'e 3'te 1 bir kendi içerisinde işte denge, yani Marunilerin olduğu, işte Müslüman, Sünni Müslümanların olduğu, Hristiyanların olduğu bir dengeydi. Ama bu gitgide günden güne bozuldu. Bunun dışında genel olarak Lübnan'ın kendi iç siyasi süreçleri, yani işte devlet başkanlarının öldürüldüğü, limanların patladığı şeyi görüyoruz. Bu işte yani Lübnan noktasında maalesef çok da böyle bir ciddi devlet kapasitesinden bahsetmek mümkün değil. Bunun sonucu ne oluyor? Bunun sonucu şu. Yani bir yerde kamu otoritesi yoksa orada herhangi bir noktada gruplaşmalar başlar. Biz bunu maalesef başka coğrafyalarda da komşumuz olan gördük. Devlet otoritesinin çıktığı yerde özellikle işte terör örgütleri veya yasa dışı grupların, daha doğrusu ilgili ekipmana, teçhizata daha kolay ulaşabilen ve ulaşan grupların bir burada işte dengeyi bozucu unsur olduğunu görüyoruz. İşte bu durum İsrail açısından da aslında geçerli. Yani belki güçlü bir Lübnan olsa, özellikle Güney Lübnan'daki o bahsettiğimiz işte kamplardaki farklı Filistinli fraksiyonlar burada ilgili Faaliyetlerini gerçekleştirecek işte hem insan kaynağı hem lojistik kaynak hem de sınır güvenliği <laughs> noktasında problemler yaşayacaktır. Dolayısıyla Lübnan'ın bir failed state olması ya da işte daha kamu otoritesinin olmaması buradaki Filistinli radikal grupların, tabi burada bütün orada yaşayan Filistinlileri de zan altına bırakmamak gerek ama işte bu radikalleşmeye bir zemin hazırladığı için o başarısız devlet olgusunun İsrail'in temel tehdit algısını oluşturuyor.
Tabii.
Bu dünyanın her yerinde aslında benzer hususlar var.
Hocam başlangıçta temel motivasyon araçlarından bahsettik videomuzda. İsrail'in Lübnan'a yönelik yaptığı operasyonlarda kullandığı temel motivasyonlardan bahsettik. Peki bu suikast operasyonları yaparken veya farklı alanlarda istihbari faaliyetler yürütürken Lübnan'da İsrail hangi enstrümanları kullanıyor?
Açık kaynaklara yansıyan vakaları biz burada tabii bir şunu da öncelikle netleştirmek lazım. Yani biz kamuya açık yansıyan, açık kaynaklara yansıyan bilgiler üzerinden gidiyoruz. Bunun daha başarılı faaliyet olup, İsrail açısından başarılı faaliyet olup bizim sivil olarak duymadığımız birçok husus da var. Ama temel olarak baktığımızda aslında aynı şeye dönüyoruz. Yani çok ciddi bir insan kaynağı ağı ki bu durumda yine bahsettiğimiz işte Lübnan'ın ve özellikle Güney Lübnan'daki ilgili mülteci kamplarındaki o işte sosyal ve ekonomik süreçlerin ve etnik farklılıkların, dini mezhepsel farklılıkların olduğu bir coğrafyada bunları kullanmanız çok kolay. Birbirinize karşı köpürtmeniz çok kolay. Dolayısıyla ben burada İsrail'in büyük oranda insan istihbaratı ve bu yani en temel enstrümanın bu olduğunu düşünüyorum. İkincisi teknik kapasite. Yani yine her devletin istihbarata mukavemet kapasitesi de aynı değil. Ve karşınızda sizin bir failed state, bir başarısız devlet varsa teknik istihbarat noktasında da istediğiniz şekilde istediğiniz veriye ulaşmanız mümkün. Dolayısıyla genel hibrit karma bir yapı mutlaka vardır. Yani salt insan istihbaratı veya salt teknik istihbarat değildir ama özellikle Filistinli gruplar ve bunların hani şöyle, bunlar akraba topluluklar. Yani bir kısmı işte zamanda göçmüş Lübnan'da yaşıyor. Diğer kısmı yine Batı Şeria'da vesaire. Bu çok ciddi bir kanal oluşturuyor. Hulul edebilmeniz için, elemanlama yapabilmeniz için. Ülkede yaşanan her türlü siyasi gerilim ve yönetimden hoşnutsuzluğun artması yine bir kolaylaştırıcı sebep oluyor. Bu açıdan bakıldığında aslında burada çok uygun bir alan var ve bunu da mutlaka bir <laughs> enstrüman olarak kullanmaları mümkün. Buna ilaveten de teknolojik üstünlükten bahsettiğinizde günümüzde yaşadığımız işte gördüğümüz siyasi suikastleri veya benzer operasyonları görebiliyoruz. Yani burada ciddi bir asimetri olduğu açık İsrail ve Lübnan arasında.
2020'deki Beyrut patlaması bu elemanlanma sürecini hızlandıran bir durum oluyor diyebilir miyiz hocam? Çünkü Lübnan'ın dünyaya açılan tek kapısıydı Beyrut Limanı ve patladı. Çok büyük bir patlama yaşandı ve halen o yaralar sarılmış değil. Hatta bir anekdot daha vereyim. Beyrut Limanı üzerinden yürütülen ticaret bile İsrail'in Hayfa Limanı'na kaydı günümüzde. Nihayetinde bir limanın operasyonel işlevini kaybetmesi demek Ticari olarak kayıp anlamına geliyor. Bunun da bir etkisi olabilir mi?
Yani burada %100 bir neden sonuç ilişkisi vardır diyebilmemiz için bu ilgili verinin olması gerek ama bir beyin fırtınası yapmamız gerekirse mutlaka vardır.
Tabii.
Yani çünkü ilgili patlama sonrası Lübnan ekonomisi zaten çok sağlam bir ekonomi değildi. Çökme noktasına geldi ve ekonomik sıkıntılar arttığı için çok daha fazla ilgili profile İsrail tarafından işte elemanlanması daha kolay, çok daha fazla profil çıktı. Bu bir. İkincisi bahsettiğimiz ticari işlemlerin Hayfa'ya kayması. Günlük bazda ki özellikle deniz ticaretiyle uğraşan ve işte Lübnan'ın, yani şöyle söyleyeyim, bir insanın deniz ticaretiyle uğraşması için büyük oranda bir servetinin olması gerekir, saygının olması gerekir. Şimdi hem yönetici kısmı hem de günlük o süreçte çalışan taktik bilgi için belki gerekirse daha önce var olmayan bir iletişim aslında günlük bazda kullanılıyor. Bu da çok kolay bir şekilde ya da çok rahat bir şekilde İsrailler tarafından kullanılabilir. Dolayısıyla evet, yani kötüleşen ekonomik koşullar, artan bireysel ilişki mutlaka burada bir artmaya sebep olacaktır. Bu genel süreçlerdir. Yani ben bunu şey olarak buna bir meşruluk katmak kesinlikle istemem. Ama herhangi bir X devletinin ortalama bir vatandaşının ekonomik olarak, sosyal olarak belirli bir refah düzeyinde sahip olması dış faktörlerin ya da dış aktörlerin onu elemanlamasını çok daha fazla zorlaştıracaktır. Lübnan özelinde biz bunun tam tersini görüyoruz.
Hocam suikastlerden bahsettik. Geçmişten günümüze yapılan. Peki bu suikastler işe yarıyor mu?
Burada işte taktik ve stratejik seviyeyi aslında sorgulamak lazım. Taktik seviyede mutlaka ki bir İsrail açısından pozitif etkisi vardır. Ama daha uzun süreçlerde ele aldığımızda işte örneğin en son bu Abu Talip ve Abu Neman'ın yine suikastı çok önemli figürler özellikle Lübnan'daki Filistin topluluklar için. Şunu görüyoruz, evet İsrail bir suikast düzenliyor ama belirli bir süre sonra isimler değişiyor ama oradaki genel yapı değişmiyor. Dolayısıyla bir davranış değişikliğine uzun vadede yol açıyor mu? Bu açıdan çok başarılı olduğu söylenemez ama zaten İsrail'in kendi içerisinde güvenlik bürokrasisinde buna yaklaşımı da çok da başarı odaklı değil, daha çok prestij odaklı. Yani evet biz burada biz farklı bir ülkede şey yapabiliyoruz. Bizim hedef olarak, tehdit olarak gördüğümüz aktörleri öldürebiliyoruz. Bu da hem iç siyasette hem de diğer dış ilişkilerde bir prestij sebebi. Ama akademik açıdan incelediğimizde, bunu inceleyen makaleler var. Lübnan'daki İsrail'e yönelik tehdidi azalttı mı, azaltmadı.
Hocam İsrail'in tehdit algılamasından bahsettik ve Lübnan özelinde İsrail istihbaratının yaptığı operasyonlara değindik. Ben çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. İyi günler. Teknolojik olarak İsrail Lübnan'dan kat be kat üstün. Ehud Barak, daha sonra işte İsrailli siyasetçi, devletin en üst kademelerine kadar geliyor. 73'te yapılan bir saldırıda bayağı işte kadın kılığında o dönem askeri görevli Lübnan'a sızıyorlar ve ilgili bir El Fetih üyesinin suikastinde yer alıyor.